İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail! İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail!
Her yıl Ramazan'ın son cuması Kudüs Günü olarak ilan edilmektedir. Bu son Ramazan'da da, Ramazan'ın son cumasında da Kudüs'te yine İsrail terör örgütü, ben ona devlet demiyorum, Mescid-i Aksa'ya saldırarak oradaki Müslümanları namaz esnasında ibadet ettikleri sırada yine saldırarak büyük bir zulüm sergiledi. Ama İsrail bilmeli ki Kudüs'ün ve Mescid-i Aksa'nın sahipleri var. Burası sahipsiz değil. Allah'ın izniyle biz ülke olarak, devlet olarak buraya sahip çıkacağız. Bu akşam da biz Elazığ'da buradaki kardeşlerimizin yanında olduğumuzu, Müslümanların yurdunun, ilk kıblesinin sahipsiz olmadığını bütün dünyaya duyurmak için 1000'den fazla araçla bir konvoy düzenledik. Bu konvoyla bizim buraya ne kadar sahip çıktığımızı buradaki eylemimizle bildirmeye çalıştık. Katılan tüm vatandaşlarımız araçlarından inmeden bu kapanma yasağı sürecinden dolayı, salgın sürecinden dolayı araçlarından inmediler. Sadece araçlarıyla konvoyumuza katıldılar. Daha sonra araçtan inmeden yine dağıldılar. Ben bu hassasiyetlerinden, bu duyarlılıklarından dolayı da herkese teşekkür ediyorum.
Burada Elazığlı vatandaşlar olarak İsrail'in yıllardır Filistin topraklarında Mescid-i Aksa üzerinde uygulamış olduğu yıldırma politikalarına ve saldırgan politikalara bir dur demek ve sesimizi duyurmak için toplandık. Bütün Elazığ sokaklardaydık. Binlerce araç, tepkimizi dile getirdik. Biz artık İslam devletlerinin, İslam devletlerinin liderlerinin birlik olmasını ve İsrail'e karşı bir adım atmasını istiyoruz. Biz karınca misali burada sesimizi duyurmaya çalıştık. Eylem yaptık. Sesimizi duyurmak için konvoy yaptık. Kornalarımızı çaldık. Bir araya geldik. Bizim elimizden bu kadar geliyor. Daha fazlasını isterse devletimiz, biz buna da varız, bunu da yaparız. Fakat artık bıçak kemiğe dayanmıştır. Bizim beklentimiz İslam devletlerinin gerekirse Türkiye öncülüğünde, gerekirse İslam Birliği öncülüğünde artık eyleme geçmesi, fiili olarak katil İsrail devletine dur demesidir.
Bu akşam Filistin'imiz için buradayız. İsrail'de Ramazan ayında özellikle Kadir Gecesi'nden bir gece önce yapılan bu zulmü, kabul edilmeyen bu zulmü kınamak için, ses çıkarmak için buradayız. Bu zulümler Müslüman devletlerin hangisinde olursa biz Müslümanlar olarak inşallah sesimizi çıkarmaya devam edeceğiz. Bir konvoy yapıldı, büyük bir katılım oldu. Tüm halkımız duyarlı davrandığı için bu gece biz de çok mutlu olduk. İnşallah bu zulümler son bulur. Daha mutlu günler için, sevinçli günlerimiz için bir araya gelir. Yine böyle daha güzel günler için konvoylar düzenleriz diyorum.